Hay maşallah benim kuzuma. Şu anası içeridekinin. Şu da diğer cücüğü. Kuşlarımı pek fazla dışarıya çıkartmıyorum. Böyle genelde. Genelde hep kafesin içinde duruyorlar. Önceden uçuruyordum. Zaten bunlar hep uçurulmuş, izlenmiş kuşlar. Seçilmiş kuşlar bunlar. Var aslında daha, daha devamı da var yani. Çok kuş da şu an sadece bu kadarına bakıyorum. <clears throat> Gelecek kuşlar var. Şu diğer kümese koyacağım. Şurada zaten tavuklar var. Burada bir kümes daha var. Bunların kümesi zaten şura.